Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Warren Buffett'ın sağ kolu ve aynı zamanda Berkshire Hathaway Başkan Yardımcısı Charlie Munger'in Bitcoin ile ilgili yaptığı çarpıcı açıklamalara yer vereceğim. Ayrıca kripto para yatırımcılarının mutlaka dikkat etmesi gereken önemli bir konuya değineceğim. Geçtiğimiz günlerde uluslararası alanda önemli bir medya kuruluşuna demeç veren Charlie Munger, Bitcoin ve kripto paralara yatırım yapmanın büyük bir delilik olduğunu düşündüğünü söyledi. Peki Munger'i bu düşünceye sevk eden şey neydi? Geçmişte de kripto paralarla ilgili karşıt söylemleriyle dikkat çeken Munger, tıpkı patronu Warren Buffett gibi kripto varlıkların bir değer taşımadığını ve mutlaka uzak durulması gereken bir yatırım aracı olduğunu belirtti. Dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılara bugüne kadar başarılı tavsiyelerde bulunan Munger, kripto paralar ve Bitcoin yerine onlardan daha değerli olan hisse senetlerine ve fosil yakıtlara yatırım yapmaya yönelmenin daha mantıklı bir seçenek olduğunu aktardı. Ayrıca kripto para satın alan herkesin, hükümetlerin kontrolünde olan mevcut para sistemine zarar verdiğini de belirten Munger, kripto para ticareti yapan yatırımcıların büyük bir hayal aleminde yaşadıklarını, hem ulusal para birimlerine hem de kendi yatırımlarına kötülük yaptıklarını söyledi. Tüm bunlara ek olarak, kripto para yatırımının hiçbir şeye yatırım yapmamakla eşdeğer olduğunu ve bunun tam bir delilik olduğunu düşündüğünü iletti. Munger'in, dünyaca ünlü bir milyarderin sağ kolu olması ve önemli bir yatırım şirketinin üst yönetiminde bulunması nedeniyle, yatırım konusunda fikirlerine her zaman önem verilmesi gereken bir kişi olduğunu düşünüyorum. Munger'in de belirttiği gibi hisse senedi ve çeşitli emtialara yatırım yapmak hem mantıklı hem de güvenli bir yatırım yönetimidir. Ancak özellikle blockchain teknolojisini ve bu teknolojiyle birlikte hayatımıza dahil olan ve ileride de büyük bir hızla dahil olacak dijital paralar ve kripto paralarla ilgili açıklamalarını yalnızca geleneksel bir yaklaşım olarak değerlendiriyorum. Dünyanın global bir köy haline geldiği ve artık teknolojinin son sürat ilerlediği bir çağda, kripto para yatırımına delilik demenin, bu teknolojiye yapılan büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu tarz açıklamaların, kripto paralarla finansal özgürlüğüne kavuşan binlerce insanın varlığının, global oligarkları rahatsız etmesi durumundan kaynaklanıyor olabileceğini düşünüyorum. Ancak Munger'in, kripto paralarla ilgili haklı olduğu bir konudan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Bu sektörde, blockchain teknolojisiyle gerçekten gelecek vadeden projelerin dışında binlerce çöp proje olduğu ve kripto para yatırımı adı altında insanların dolandırıldığı da maalesef gerçek bir olgudur. Yatırımcıların bu konuda dikkatli olmaları son derece önemlidir.
Bu projelere yatırım yapmak, yüksek olasılıkla büyük mağduriyetlere yol açacaktır. Bu nedenle temel analiz verileri ışığında, ayakları yere sağlam basan, teknolojik altyapılarıyla geleceğe uzanabilecek gerçek kripto paralara yatırım yapılması gerektiğini, bunların dışındaki çok riskli kripto varlıklara yatırımların ise Charlie Munger'in de ifadesiyle delilik olduğunu düşünüyorum. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.